Gerçekten söylüyorum, ben yani hazır değildim. Yani kendim hazır hissetmiyordum.
Umre için çok dua ediyordum. Hani çok istiyordum ama hayal edemiyordum.
Aldığım son işsizlik maaşını hanımın pasaportunu çıkarttım. Dua edeceksin.
Gideceğim. Evet.
Kimler için dua edeceksin?
Sana büyük babamı da.
Heh. Peygamber Efendimizin Ravzasının yanından geçerken bununla Zeynep Ravza'nın direklerine sarıldı, bırakmadı. Her saat, her dakika farklı farklı kolaylıklar verdi Mevlam bize.
Ve ben burayı kurdum.
Heh. Evet.
Ayağı ekber dedim, kırdım. Bir de şöyle kalbim attı.
Hı. Birden kalbin attığını görünce değil mi?
Evet. Huzur var çünkü.
Kabe'de huzur var değil mi?
Evet.
Hiç beklemiyorduk. Hamileliğim süresince de anlamadılar. İki doktor çatıştı. Beni tedavi eden doktor diyor ki, doğum doktorum, %100 kalıbım basarım, Down sendromu değil. Çocuk doktoru diyor ki %90 Down sendromu. Kendimi çok kötü hissettim. Yani sezeryanla doğum yaptım. Ertesi sabah çocuk doktoru geldi. Down sendromu dedi. Down sendromunun ne demek olduğunu da hiç bilmiyordum. İlk kez hastanede duydum. Doktor gelene kadar hemşireler beni çok korkuttular. Zihinsel özürlü falan deyince ben çok yıkıldım. Sonra çocuk doktoru geldi. Dedi ki bu Down sendromu. %90 Down sendromu dedi. Hatta hemşirelere kızdı. Hani bunlara hani kim zihinsel özürlü dedi. Hani annenin sütü kaçacak. Neden anneyi üzdünüz? Ama ben tabii o günü yıkıldım. Çok ağladım.
Yani o günkü şeyimi hiç unutamıyorum ama eşim çok güzel hani karşıladı. Dedi ki iki tane sağlam çocuk vermiş Rabbim bana. Üçüncüyü de böyle verdiyse bana ben her şeyi kabulümdür. Hani Allah'tan gelen her şeye ben razıyım. Tevekkül etti. O tevekkül edince ben o zaman kendime geldim. Utandım dedim. Aa, ben ne yapıyorum? Sonra yani bir gün ağladım. Ondan sonra kabullendim.
Tabii ki Allah'tan, Mevla'dan gelen bir şeye karşı olunmaz. Öğrendikten sonra da zaten ne olursa olsun biz bu kabulümüzdür dedik. Gerçekten öyle ettik. Hissettik yani içimizde kabulümüz dedik. Normalde farklı bir hayat yaşardım. Zeynep doğduktan sonra hayatımız tamamen değişti. Kendimizi çeki düzen verdik. Yani en basitinden sigara olayını atlattım, içmiyorum. Yani kahve takıntıları bilmem ne gibi bu gibi şeylere asla ve asla gitmedim.
Yani hastanelerden gelemezdim. Hep acillerdeydim ama Zeynep olduktan sonra daha çok hayata sarıldım. Daha çok hayatın güzel olduğunu fark ettim. Hani öncelerden çok hasta sinir krizleri geçiriyordum. Her şey bitti. Zeynep'le beraber sağlığımı da kavuştum, huzura da kavuştum.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun Zeynep?
4'e.
4E miydi?
4.
Evet. Okulun ismi neydi Zeynepciğim?
İshak Paşa.
İshak Paşa.
Okulu.
İshak Paşa Okulu çok güzel. Öğretmenin kimdi?
Şerife.
Peker.
Peki.
Memnun musun öğretmeninden?
Evet.
Ne öğretiyor sana?
Tesliye.
Dersleri öğretiyor.
Evet.
Değil mi? Güzel yazmayı, okumayı.
Evet.
Bunları da sen başarıyorsun değil mi?
Evet.
Bazısı dedi ki işte yaşı geçtikten sonra bu eşinizin bu durumdan olabilir dedi. Kim farklı bir şey söylediler, farklı bir şey söylediler. Ama benim inancım tabii ki Allah'tan yana. Ama bazı doktorlar da vardır dedi. Bu olabilir dedi. İlk çocuk da olabilir dedi. Son çocuk da olabilir dedi. Ben 20 yaşında arkadaşımız var. İlk çocuğu. Başka ne yapıyorsun okulda boş zamanında?
Resim yapıyordum.
Resim yapıyorsun.
Evet.
Başka ne yapıyorsun bebeğim?
Susuya toz aldım.
Tost aldın.
Bir de hayvan aldım.
Yemeğini öyle yedin değil mi? Kantinden alışveriş yapıyorsun.
Evet.
En iyi fizikçiyi bulduk. En iyi bireyselciyi bulduk. Bunlar 9 ay 10 günlükten belli veriyorum. Doktora rehabilitasyona devlet gönderiyor. En güzel eğitim aldı çocuk.
O zamana kadar işte engellilerin farkında değildim. Benim çocuğum hani böyle olunca o zaman öyle çocukları artık hep öyle çocukları görmeye başladık. Hep onları karşı ilgimiz arttı. Onları sevmeye başladık.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun Zeynepciğim?
İslam kaçı Çiftçi doktor hocam.
Hangisinin birini seç? Ressam, aşçı, çiftçi, doktor. Onlardan hangisini olmak istersin?
Ressam.
Merhaba, hoş geldiniz. Zeynep'ciğim gel, geçelim sohbet. Hoş geldin.
La.
E, La.
Ela. Çanta al.
Evet. Ne var burada?
Çanta al.
Çanta. Aferin sana. E,
E la. İ al.
süpersin. Aferin benim kızıma.
E la. Kitap al.
Aferin benim kızıma. Çak bakalım. İşte bu. Aferin sana.
10 aylıkken götürdük biz onu rehabilitasyona. İlk Hacer Hanım'la tanıştım. İlk öğretmenimiz Hacer öğretmenimizdir. Ona çok şey borçluyum.
Bebek bek bek. Tatam.
Benim kendi rehabilitasyondaki öğrencilerimle ben sadece okul içinde değil okul dışında da beraberdik. Biz özellikle Down sendromların grubunu oluşturduk. Ayda bir ben onları bir araya topladım. Yani çeşitli sosyal etkinliklerimiz oluyordu.
Bu derneğimizi 15 yıl evvel kurduğumuzda İnegöl'de aileler çocuklarımızı saklıyorlardı. Ailelerimiz çocuklarının sosyal haklarını bilmiyorlardı. Bu 15 sene zarfı içerisinde İnegöl'de Engelliler Okulumuz, sevgi evlerimiz, rehberlik araştırmamız gibi 10 tanenin üzerinde rehabilitasyonlarımızla özel çocuklarımıza gerçekten çok güzel şeyler yapıyoruz.
Yani ailelerle, çocuklarla iletişim kurma maksadıyla derneğimizi kurduk. Son zamanlarda da daha da geliştirdik derneğimizi. Çocuklarımızla beraber, ailelerimizle beraber iletişim, istekleri doğrultusunda konferanslar, çocuklarımıza ilgili, hastalıklarına ilgili doktorlarda, nasıl anlatayım? Yani her türlü maddi, manevi, maddi çok yapamıyoruz ama manevi olarak ailelerimizin her zaman yanındayız.
En çok keyif aldıkları gezilerimiz oluyor. Herkes aynı olduğu için şimdi belli bir yere gitseler, tek başlarına bir parka gitseler oradaki aileler rahatsız oluyor çocuklarımızdan. Aslında rahatsız olacak çocuklar değil ama bilmedikleri için rahatsız oluyorlar. Böyle herkes aynı olduğu için düzey, herkes daha, daha mutlu oluyor.
Her ayın ilk çarşambası ailelerimizle toplantılar yapıyoruz. Bu toplantı esnasında işte İznik İstanbul gezisi, Çanakkale gezisi, camiler falan her şeyi yaptığımız için o an annenin çok sevdiğimiz bir ablamız, kardeşimiz çok böyle inançları doğrultusunda çok abdestinde, namazında bir kardeşimiz Halil abi niçin bir ömreye gitmiyoruz deyince o an şöyle bir baka kaldım. Nasıl? Ne yapabiliriz? Yani bir ömre. Çünkü insan bir çocuğa, iki çocuğuna, kendi çocuğuna sahip olamadığı bir ortamda dedim ki nasıl yapabiliriz? Yani ben çok zor olay olarak düşündüm o an. Dedi ki Halil abi niye olmasın dedi. Yani bir otobüs Bursa'ya, İstanbul'a, Ankara'ya gidiyorsak niye bir ömreye göndermiyorsun bizi dediğinde Allah Allah, o gece böyle yattım. Allah, bu kardeşimize söyleyen, söylettiren kim?
Bir gece içinde biz bu işe karar verdik. Aileleri topladık. Gidenleri, gitmeyenlere. Anneler kendi ücretlerini kendileri verdiler. Biz çocukların ücretlerini sponsorlar sayesinde 15 çocuğumuza sponsor bulduk.
Yönetim kurulu olarak ziyaretlere başladık. Önerilerimizi getirdik. Bazıları dedi ki ya hayır olmaz. Ne anlar? Biz işte kusura bakma. Ya inanın kapıdan çıkarken üzülüyorum. Berrin kardeşime diyorum. Berrin kaç kişi olduk? Abi 3 olduk. Abi 5 kişi oldu. Abi 10 kişi oldu. Hadi inşallah diyorum.
Çok sağ olsun İnegöllü iş adamlarımızdan, hayırseverlerden. Yani kimisi bütün verdi, kimisi yarı yarı verdi.
Hatta Beyran Hanım'la biz kapı kapı gezerek toplamaya çalıştık. Allah razı olsun. Bayağı bir büyük miktar topladık. Çalışmaları başlattık. Pasaportlarımızı hallettik, gönderdik.
Firmalarla tek tek görüştüm. Çocuklarımız özel çocuklar. Uçakta sıkıntı olabilir, korku olabilir, gitmek gelmek her türlü. Güzel, iyi bir firma ve bizi de seven bir dostumuz olarak fiyatlarda çok güzel indirim yaptı. Önerimizi sununca dediler ki biz varız, biz bu anneleri, bu çocukları Allah'ın izniyle aldığımız gibi getirebiliriz dediler.
Eşimden önce hani söylemedik ona, iş gerçeğe dönünce, gerçekleşince hani bu gitme işi söyledim. Ben dedi daha hazır değilim, ben gidemem ama sen gidemezsen benim yaşım tutmuyor, ben de gidemem dedim. Ki kesinlikle kendini hazır görmüyordu, oraya layık görmüyordu. İşte sonra 5 gün kala ikna ettik biz onu.
Gerçekten söylüyorum, ben yani hazır değildim. Yani kendim hazır hissetmiyordum. Ama eşim çok istiyordu. Eşim de çok istediği için Allah Rabbim buna bir şekilde yol açtı.
Umre için çok dua ediyordum. Hani çok istiyordum ama hayal edemiyordum. Hani hayalini bir mümkün değil, hayal kuramazdım. Çünkü maddi olarak çok sıkıntılar yaşadık, hala da yaşıyoruz.
O an işsizdim de aldığım son işsizlik maaşını hanımın pasaportunu çıkarttım.
Giderken ben gidemeyeceğim zannettim zaten. Kendim gidemeyeceğim zannettim. Herkese ayarladım. Öyle bir şeylik geldi, hüzün geldi üzerime. O gece tam ilk gideceğimiz gece rüya gördüm ben. Kabe'de Uğur benden evvel gidiyor. Annem benim de elimi tutuyor, çekiyor. Öyle bir sıçradım kalktım. O akşam da zaten yolculuk yaptık.
Gidince ne yapacaksın?
Böyle.
Namaz kılacaksın değil mi?
Evet.
Dua edeceksin.
Gideceğim. Evet.
Kimler için dua edeceksin?
Sana.
Heh. Başka?
Bir de büyük babamı da.
Büyük babana dua edeceksin.
Evet.
Evet, duanı herkes başka annen edecek mi?
Evet içeceğim.
Medine'ye indik, havalanına indik. Orada biraz havalanda öyle bir duyguya kapıldım ki uçaktan iner inmez yere yatarak toprakları öptüm. Öyle bir rahatlık geldi ki içime.
Yani en azından bir yarım saat orada yerde ağlamıştır yani. Toprağı öperek, kapanarak.
İlk gittiğimizde ne kadar zor olacağını düşündüğümüz halde o kadar kolaylaştı ki her şey, o kadar güzel rayına oturdu ki her saat, her dakika farklı farklı kolaylıklar verdi Mevlam bize. Böyle bütün çocuklara, Zeynep'ten ziyade Zeynep'ten daha ağır olan insanlar vardı, çocuklar vardı. Onlara da kolaylıklar verdi. Yani bizim korkumuzu aslında kendi kendimize korkmuşuk. Öyle korkulacak bir durum olmadı. Hatta Berrin Hanım'ın çocuğunun daha ağır olmasına rağmen Berrin Hanım da rahattı. Çünkü bir şey vardı. Birbirimize bağlı olan inancımız vardı. Birbirimizi kollamak gibi, birbirimize kenetlenmek gibi bir inancımız vardı. Tam yeşil halı Peygamber Efendimizin ravzasının önüne geldiğimizde merak ettik. O yukarıda imam var. Namaz kıldıran imamı merak ettim. Zeynep omuzumda, zaten omuzumdan inmiyordu. Oradaki korumalara dedim ki Zeynep'le ben bir rekat, iki rekat namaz kılabilir miyim dedim. Yok yok olmaz dediler. Bir daha rica ettim. Ben yine olmaz dedi. Üçüncü rica etmemde orada imama, yani başka birine, yetkili birine danıştı. Oradan olur Teklifi gelince orayı hep kapattı, boşaltıverdiler. Zeynep'le bizi içeri aldılar. Daha içeri alır almaz benim de inanamadım. Yani gerçekten söylüyorum, inanmak zor. Allah herkese yaşatsın bunu. Zeynep yeşil halıya secde etti ve kalkmadı oradan. Kesinlikle kalkmadı. 3,5 yaşındaki özel bir çocuk bunu nasıl yapar derseniz, bunu gidip orada yaşarsanız görürsünüz. Zeynep yeşil halıdan kalkmadı. Ben 2 rekat namaza girdim. Neredeyse 8 rekat kıldım. Kalktım, Zeynep'i de kaldırdım. Kucağıma aldım. Tam Peygamber Efendimizin Ravzasının yanından geçerken bununla Zeynep Ravza'nın direklerine sarıldı, bırakmadı. Daha sonra Zeynep'i kafileyle beraber alıp hocamızla beraber dışarıda Medine sokaklarında gezip hurma pazarına götürdüm. Orada yani bütün insanlar bu çocuklara gezebildiği kadar gezdirdiğim bütün yerlerde saygı sevgi gösterisinde bulundular. Hiçbir şekilde eziyet görmediler. 3. 4. günü akşam otelimizde yani saat 12'den sonra Kâbe hazırlıkları başlandı.
Beyazdan çok korkar Uğur. Çünkü çok ameliyat geçirdi başından. O beyaz kıyafeti görenden çok korkuyor. Hala da öyle. O beyaz havlu ihramları giyerken kendi kendine sarındı.
Uğur'u da giydirdik. İhramlı bir şekilde otobüse bindik. Kabe'nin yolunu tuttuk. Mekke'ye doğru yola çıktık. Uzun bir yolculuktan sonra arabanın içinde tabii ki ilahiler, güzel sohbetler. Kabe'ye ulaştık. Kapıdan girdik içeri. Yine Zeynep kucağımızda uyukluyor. Tabii ki yol yorgunluğu var. Kabe'ye girerken Hoca Efendi'nin söylediği talimatlara uyduk tabii ki. İşte gözümüzü açmadık. Daha Kâbe'yi görmeden gözümüzü kapattık. O aç dediği zaman açtık. Bize belli bir sureler söyledi. Bunları okuyun dedi. Okuduk. Kâbe'yi görür görmez içimizi farklı bir duygu kapladı. Sefa Merve'de yürümemiz gerekiyordu. Onu yaptık ama o yürümekte zorluk vardı çünkü Zeynep uyuyordu. Nasıl yapacak? Ben kucağıma aldım Zeynep'i. Ağır da çocuk. Hem koşmam gerekiyor. Belli etaplar var. Belli bir yerde var. Hani işte yoruluyorum. Yol yorgunluğu da var. Zeynep kucağımda. İşte bazen başka arkadaşlar alıyor. Onlar alıyor. Bazen diğerleri alıyor. İşte derken Son etaplara gelince tamamen yorulduk. Çare düşünmeye başladık. Çarşaf yaptık orada. Bir çarşaf bulduk. Zeynep'i çarşafın içine koyduk. <clears throat> Karga tulumba arkadaşlarla beraber tuttuk.
Zeynep taşıyamadığımız için orada başkalarına da gitmek istemiyor. Herkes onu taşımak istiyor ama say yaparken ümre, tavaf ikisi hani mutlaka bir gün ümre yapmak zorundasın ya. O ilk günü çok ağır geçti ama şöyle düşündüm. Hem ben tabii biraz ben taşıyordum, biraz babası, başka kimseye gitmiyordu. Şöyle düşündüm, dedim ki Rabbim eğer sen beni buraya getirdiysen bu da benim günahlarımın kefaretidir. Demek ki ben buraya geldiysem bunu da taşıyacağım sonuna kadar dedim. O bana hiç ağır gelmedi o zaman. Hem tavafta hem sayda işte sırayla eşimle taşıdık Zeynep'i. Sürekli hani 7 orayı 7 orayı sayarsan bayağı da uzun. Ama hani seviniyorsun, şöyle nasip olmuşsun, gitmişsin. O kadar yük sana ağır gelmiyor.
Zeynep'i bir gün annesi bekliyordu, bir gün ben bekliyordum. Yani ikimizin de çıkma şansı yoktu.
Sonra yemekhaneye gittiğimizde Zeynep kendi tabletini kendisi alıp yemeğini alabiliyordu. Bize ihtiyaç duymadan, ki daha 4-4,5 yaşlarında falandı.
Boyu çok küçüktü. Hatta aşçımız eğilip bakıyordu bu kim diye. Sadece çünkü tablot gözüküyordu. Yemediği bütün yiyecekleri, yarım kalan bütün yiyeceklerini hiç kimseye vermiyordu. Direkt bana getiriyordu. Öğretmenime götüreceğim diye. Ve ben onun tabağında kalan bütün yiyeceklerini yiyordum. O onu çok mutlu ediyordu. O sıcakta dondurmayı Zeynep çok seviyordu. Sürekli dondurma alıyorduk Kâbe'de de ona ve onun sonucunda da zaten Türkiye'ye gelince biraz rahatsızlık yaşadı.
Ben Zeynep'i kaybetme korkusuna kapılırken Zeynep bakıyorum, hemen sola bakıyorum Zeynep'i görüyorum. Sağa bakıyorum Zeynep'i görüyorum. Yani Zeynep'le beraber diğer çocukları da, Zeynep benim çocuğum olduğu için Uğur'u kolluyoruz. Sibel'i kolluyoruz. Diğer Muhammed var bir de yanımızda. Muhammed'i kolluyoruz. Muhammed'in babası var, arkadaşlar var. Hepimiz birbirimizi kolluyoruz.
Zeynep orada hiç sadece hani taşıma konusunda bizi yordu, başka hiç yormadı. Zeynep, biz hani namaza dururduk. İşte Ravza'da olsun, Medine'de olsun, Kâbe'de olsun. Yanımızdan ayrılmazdı. Bizimle beraber eğilir, bizimle beraber kalkardı. Hiçbir zaman yanımızdan ayrılmadı. Hani orada herkes genelde çocuklarını bellerinden kendilerine bağlıyorlar. Biz hiç gerek duymadık.
Orada da Cenab-ı Allah karşıma çıkarttı bir Arap çocuğu, Down sendromlu. Çok tatlı bir şey. Gittim onu buldum gece yarısı, millet bana şaşırdı. Nasıl buldun, nasıl gördün falan filan. Onu da sevdik.
Tuvalet sorunu çeken bir oğlum var benim. Gittiğimiz yerde asla başka yerde tuvaletini yapmaz. Ama orada hiçbir problem yaşamadık. Tuvaleti de gelmedi koca gün. Yani her dakika tuvalete giren insan, hani bunu söylüyorum ama yaşayan anneler bilir bunu. Hiçbir sorun yaşamadım ben oğlumla ve öbür çocuklarımızla da, yani sadece ben oğlumu bütün 15 kişinin de sorumluluğunu almış durum, öyle gittim. Ki başkan ben olarak gittim tek yönetimden. O ailelerimiz, o annelerimiz zaten hepimiz birbirimize çok destek olduk. Zaten ben namaz kıldığım sürece Uğur'la ben ne kılıyordu. Ama orada daha kendi kendine kılmaya başladı. Orada o Kâbe'nin ışığını görünce sanki o çocuğumun üzerine nur yağdı. Uğur'cum başka anlatsana bana. Ha? Anlat Zeynep'le hangi arkadaşlarına gitmiştik ya, benim aklıma gelmiyor, unuttuk. Ömer vardı. Ömer vardı. Onunla beraber orada beraber tavaf yaptınız. Değil mi? Evet desene. Evet. İhrama girdin hocayla beraber, Ömer amcanla beraber tavaf ettiniz. Bensiz dahi Ömer amcasına kendi aldılar gittiler. Yani çok hiç şey yapmadı Uğur.
Ve ben burayı kurdum.
Ha. Evet.
Ayağı ekmek dedim kırdım.
Namaz kıldın. Dokunduktan sonra bir ne yaptın? Nasıl öptün? Bir anlat bakayım.
Böyle
Bir sarıldın.
sayımda köptüm, suya kırdım.
Öptün Kâbe'yi, sonra namaz kıldın değil mi? Heh. Mutlu oldun mu?
Hem çok.
Ondan sonra ne yaptın? Tavaf mı yaptın? Gezdin mi?
Evet baba.
Nerede gezerken neredeydin? Babanın omuzunda mıydın, yerde miydin?
Budadım.
Heh, babanın omuzunda gezdin değil mi?
Dım sen ben.
Evet. Her yeri gördün değil mi?
Evet babişko.
Heh. Ondan sonra ne yaptın? İnsanlara el salladın değil mi?
Evet, evet babişko.
Ne yapıyordu insanlar?
Öptü ondan.
Ha, seni öptüler yani. Sen küçük çocuk meleksin diye seni öptüler değil mi?
Şundan öptü.
Ha.
Suda yaptı suya. Ama aldım şeyler bana için aldım.
Evet. Ha, sen kendin için bir şeyler aldın onlardan.
Evet.
Evet.
Hadi kek almıştım.
Kek almıştın.
Sofya keki. Suyu <laughs> yaptım.
Neden ağladın? Duygulandın mı?
Evet çok.
Kimler için?
Büyük babam öldü de ondan. Huzur var çünkü.
Kabe'de huzur var değil mi?
Evet.
Çünkü orası
Tunetik.
çünkü orası Peygamber Efendimizin,
Tune de şey varmış.
evet.
Park var orada.
Orada da park var değil mi?
Evet.
Çocuklar için.
Evet.
Çünkü orası en mübarek yer değil mi?
Evet.
Düşünüyorum, bazen aklıma gelmiyor değil. Biz öldükten sonra Zeynep ne olacak kelimesi beni en çok yaralayan bir olay. Bunu eşime de anlatıyorum. Fakat bir yandan da şunu düşünüyorum. Hakikaten ne olacak? Genç bir kız olacak. Yani erkek olsa belki kendini savunabilecek mi? Onu da düşünüyorum. Genç bir kız olacak. Bakabilecekler mi? Ne olacak? Fakat şu anda devletin imkanları inanın ki beni rahatlatıyor. Bu sorunun cevabını bana verebiliyor yani şu an ne olacak deyince bana karşımdan sanki devlet biz varız burada diyebiliyor diye düşünüyorum.
Bunu alalım şimdi. Ah düştü. Hoppa. Buraya koyayım. Ömer vardı.
Hı.
O da. O da bir yer.
He. Ha, Ömer Bilal'i gör, orada Ebu Bekir'i gördün değil mi?
Gördüm.
Ömer Bilal. Onu unutmadın sen değil mi?
Bir de şuraya kalbim attı.
Hı. Birden kalbin attı onu görünce değil mi?
Evet.
Evet, Zeynep aslında o da bir hatıra. Otobüsümüzü doldurduk biz yine Kabe'ye giderken.
Nasıl?
Şoför bekliyorduk. Birden zenci bir arkadaş geldi. Adı da Ebu Bekir. Onu görünce Zeynep birden çığlık attı. İlk kez gördüğü için aslında.
Nasıldı?
Daha sonra Ebu Bekir'le samimi arkadaş oldular. Zeynep onu da çok sevdi. Ama diyor ki Zeynep kalbim birden attı diyor. İlk gördüğüm için diyor kalbim attı diyor. Ondan dolayı diyor. Heh.
Böyle durdum.
Ondan dolayı Zeynep ürkmüş. Daha sonra abisini sevmiş. Ebu Bekir abisini değil mi? Ebu Bekir abi de iyi insandı değil mi?
Evet desendi.
He.
Yok olmaz.
Tamam, şimdi kuşlarımızı da yapalım.
Tamam, hemen yapıyorum.
Çok güzel olmuş ama sarı papatyaların nerede göremiyorum ben onları.
Anne.
Onları da yap.
Hayır, yapamam.
Aa, iki renk mi yaptın?
Olmaz. Evet.
Peki.
Bir daha gitmek ister misin götürseler Kabe'ye?
Evet, desteğim.
Yani bir el salla öpücüklü bakayım herkese.
Bay bay.